Arkadaşlar, bugün kendimin yapmış olduğum bir parkur haritasında parkur yapacağız. Çok güzel bir video olacağına inanıyorum. O zaman başlayalım. Kendim yaptım bu parkur haritasını. Bayağı emek verdim. Şuradan gidelim. Şöyle. Çok güzel gidiyoruz. Şuradan hadi sona geldik. Abu, ona değmeden. Evet arkadaşlar, oklu kısma geldik. Burası gerçekten birazcık kolay. Yani çok da kolay değil. Elmas set giydim çünkü, ya da boş verin, elmas seti çıkarayım. Şuraya doğru atayım. Elmas setten ne yararı gelecek? Sonuçta elmas set varsa parkur parkur olmaz. Giyesim geldi sadece. Attık. Şunu da atalım. Biraz kısalım şunu. Evet. Şimdi bunu da attık, ok. Şimdi sırada en zor kısımlardan biri var. Şöyle kendim yaptım. Allah. Lan. Ne oluyor? Ben buraya kolayca geçmiştim ama biraz bug'a girdim sanırım. Bug'a. Burası kolay. Gece görüş verdiği için gece sabah gibi görüyorum. Tamam. Burası en zor kısım işte. Ben burada ne yapacağım? Allah kahretsin. Lan. Evet arkadaşlar, en baştan yapalım bir tane. Hoppa. Hoppa. Aslında burası kaktüslüydü ama ben buraya geçene kadar ölüyorum. Çünkü kaktüs Lea bir tane çarpıyor. Bir de çok can götürdüğü için. Tamam, az önce kuş öttü. Şöyle. Tamamdır. Burayı yine hızlıca yapalım. Allah. Evet, şimdi şuradan gidelim. Allah. Sonra şuraya doğru. Sonra buraya doğru. Zaten kolay burası. İşte şimdi sıçtık. Geldim yine aynı yere. Allah. Tamam. İşte burası sıkıntı. Bu arada arkadaşlar elmas seti giydim çünkü burası imkansız gibi bir şey. Bir de ben telefonda oynuyorum ya. Yani şu imkansız, bir dakika. Lan çıksana. Lavdan çıkamıyorum. Allah belanı versin. Bir dakika, bir tane. Sönsün bu. Çok da oynamak istemiyorum. Açlık var.
Acaba game moda girip şey mi alsam yemek? Az önce yemeğim vardı da. Yok. Yemek de şu açlığı doldurmak için yani. Başka bir amacı yok. Şöyle. Aynen ben burada girip bir tane et alayım çünkü yoksa açlık şey biliyorsunuz. Açlık. Buraya bir tane geçeyim. Sonra game moda girip et alırım. Şöyle. Evet arkadaşlar, etimi aldım. Şöyle Minecraft videoları da bayağıdır gelmiyor. Allah. Şunu kırmayacağım çünkü ben parkuru denerken yani videodan önce bakıyordum. Bunu kırınca böyle değişik yaratıklar çıkıyor. O yüzden kırmayacağım. Bütün parkuru mahvediyorlar. Bütün parkuru yeriyip bitirirler. Abicim çabuk dol ya. Hadi. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Allah burada. Şöyle gidelim. Allah. Tamam. Canım zaten az gitti. Şöyle zıplaya zıplaya geç. Şimdi şöyle bir tane canım dolsun. Bekliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane gideyim. Kuş ödüyor, onu susturalım. Evet, dışarı çıktı. Şöyle ben bir tane kendimi söndüreyim. Açlık. Allah. Ye ye çabuk çabuk, öleceğim öleceğim. Bu arada sabah olmuş. Allah, kırma kırma. Kırmaktan çok korkuyorum. Ben çünkü böcekler möcekler çıkıyor. Böcük çıkıyor. Bakayım ne kadar yolumuz kalmış. Az kalmış. Bir tane canım dolsun. Tamam ya, ben burayı böyle geçerim. Hadi hadi hadi. Dol çabuk, dol dol. Abi öleceğim ya. Şükür. Çabuk dolsun Allah. Açlık. Lan. Bütün yemekleri yedim. Şuradan gitmem lazım. Şöyle. Evet, şimdi şuradan gidelim. Şuradan şöyle. Allah Allah. Allah. Şimdi şöyle. Neresiydi lan? Ha, basit. Vallahi şey olmaz. Götümü yaka yaka geçtim yani. Götüm yana yana geçtik.
Yana yana geçtik artık. Şu can da olsun, burası bayağı zor. Yani o yüzden etimi <laughs> atabilirim belki. Çünkü Allah rahmet eylesin. Şey var, lav var. Şimdi şöyle bir tane hızlıca ya. Arkadaşlar zaten burası final, gördüğünüz gibi şurada tabela var. Oyun çok kasıyor. Şu üstü keşke açsaydım. Şimdi şöyle bir tane yaklaşalım. Abi. Arkadaşlar şimdi geçmeye bir daha çalışıyorum. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Abi yeter artık ya. Arkadaşlar geçemiyorum artık şurayı ya. Game mode'a girdim çıkmak için. Çünkü arkadaşlar en başa gidip tüm parkuru yana yana yapıp tabi kesiyorum orayı da. Abi yana yana şey yapıp yeter. Game mode'a gireceğim artık. Yani şeyde, bu lava düştüğümde. Çünkü arkadaşlar bütün parkuru sadece buraya gidip bir tur daha denemek için yapamam. Buradan kendi parkuruma ayar oldum. Ya. Abi yeter ya. Dediğim gibi şey yap. Abi yüklen. Ha, öldük zaten ya. Abi orası yapılmıyor. Orası yapılmıyor. Niye yapılmıyor bilmiyorum abi. Çok zor ya. Şu üstü kırarak yapacağım artık. Bir dakika, game deneyeyim bir. Game mode'da. Orayı. Abi yine yapamadım. Abi. Şuradan bir tane depara kalkacağım. Abi olmuyor, olmuyor. Üstü kırarak yapayım bir. Al abi. Bu. Bu ya, üstü kıracağım. Başlarım sizin şeyinize yani. Aslında kendimin şeyine başlıyorum da boş verin.
Arkadaşlar, bu parkurun daha büyük olmasını istiyorsanız like atıp abone olun. Çünkü bu parkuru ben yaptım. Ve bayağı da hiç şey yani denemeden yaptım. Ana, yağmacılar gelmiş. Lan dümbükler, sizin ne işiniz var burada? Lan Allah Allah. Evet arkadaşlar, devam edeceğim ama Survivor'da devam edeceğim. Şarjım 2 kaldı. Abi. Neyse, yaptım diyorum. Yaptım diyorum. Yaptım diyorum. Yukarıdaki taşa değdim. Allah, neler oluyor hayatta. Yukarıdaki taşa değdim, o yüzden şey oldu. Yere şurada biraz taşlık var. Şöyle öne açayım. Neyse arkadaşlar, bu parkurumuz da böyle değişik bir şeydi. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.